Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda brüksel lahanası yemeği yapacağız. Potasyum ve lif kaynağı yüksek C vitamini içeriği olan brüksel lahanasını mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu paket yaklaşık altı yüz gram ama ben yarısını kullanacağım. üç yüz gram kadar üç kişilik yeterli olacak. bir adet orta boy patates, iki adet havuç, bir yemek kaşığı salça ve bir orta boy portakalın suyunu sıkacağım ve bir de yarım limonun suyunu sıkacağım. Şimdi lahanalarımı böyle kenara aldım. Önce havuçlarımı ve patateslerimi doğrayarak başlayacağım. Havuçları yuvarlak şekilde doğruyorum. Brüksel lahanasını daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Özellikle sebze sevenlerin gayet beğeneceği bir yemek olduğunu düşünüyorum. Patatesleri de minik küpler halinde doğrayacağım. Önce şöyle yuvarlak kesiyorum, sonra da küp şeklinde kesiyorum. Ben patatesleri çok büyük parçalar halinde kesmedim. Ee, brüksel lahanasının önüne geçmesini istemediğim için bir adet bu şekilde küçük küçük doğradım. Şimdi tenceremin içerisine sıvı yağ ekledim. Zeytinyağı kullanmanızı öneririm. Zeytinyağı olmadığı için sıvı yağ kullandım ben. Yağ hafif ısınınca patates ve havuçları içerisine ekliyorum. Havuç ve patatesleri şöyle birkaç dakika kavuracağım. Bu sırada portakal ve limonu sıkacağım. Hafif ekşimsi bir tat verecektir. Brüksel lahanasına yakışacağını düşünüyorum. Eğer bu şekilde tercih etmezseniz, e, normal yemeği pişirdikten sonra üzerine sıkabilirsiniz. Yarım limonu da sıkıyorum. Brüksel lahanalarını güzelce yıkadım, temizledim. Şimdi şöyle küçük saplarını kesiyorum. Gayet ucundan kesiyorum ki yaprakları çok açılmasın. Eğer isterseniz biraz daha iri olanları ikiye bölebilirsiniz. Bu şekilde, e, daha iyi içi pişebilir. Şöyle birkaç dakika patates ve havuçları kavurduktan sonra salçayı da ekliyorum. Salçayı da birlikte kavuruyorum.
Salça kullanmak istemezseniz domates sosu kullanabilirsiniz veya domates rendesi de kullanabilirsiniz. Salça ve patates havuç kavrulduktan sonra brüksel lahanalarını ekliyorum. En son brüksel lahanasını ekledim. Hepsini birlikte şöyle güzelce karıştırıyorum. Isınmaya başladıkça lahanalar da hafif böyle kendini çekmeye, küçülmeye başlayacaktır. Bu arada eğer kanalımıza abone değilseniz abone olarak bizi takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi üzerine portakal ve limon suyunu da ekliyorum. Bunu da güzelce karıştıralım. Suyunu ben en son ekleyeceğim. Karıştırıyorum. Şimdi tuzunu atıyorum. Baharatlarını ekleyeceğim. Patates ve lahana tuzunu emdiği için, e, kontrol edebilirsiniz daha sonrasında tuz miktarını. Pul biber ekliyorum. Toz kırmızı biber ekliyorum. Karıştırıyorum. İsteğe bağlı kekik, karabiber ekleyebilirsiniz. Şimdi sıcak suyunu ekliyorum. Üzerine geçmeyecek şekilde sıcak suyu ekledim. Şöyle hepsini birbirine karıştırıyorum. Sarımsak yerine sarımsak tozu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Bunu da karıştırıyorum. Ve şimdi yemeğimizi yarım saat kadar pişmeye bırakıyoruz ve sunuma geçiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.